Mezopotamya diyorduk. Sadece dokuz şehirle tanımlamanın mümkün olmadığını, Mezopotamya'da çok farklı uygarlıkların, çok farklı inançların esasında zamanla yaşadığını ve Mezopotamya'yı dokuz şehrin ötesinde aslında tarihsel gelişim süreciyle birlikte ele almak çok büyük önem arz ediyor. Nitekim esasında medeniyetin başladığı topraklardan bahsediyoruz ve medeniyetin ötesinde insanlığın yeniden doğduğu topraklardan bahsediyoruz. Ki İbn Haldun coğrafya ile ilgili çok çarpıcı bir tespitte bulunmuştur. Coğrafya kaderdir demiştir. Esasında bu tespitin farklı sebepleri vardır. Coğrafya insanların fiziki yapısının ötesinde esasında insanların kültürüdür, yaşayış biçimidir. Değerli katılımcılar, bu coğrafyalardan biri de Mezopotamya'da yer alan kadim medeniyet Şırnak. Şimdi Şırnak dediğimizde esasında yapılmış çalışmalar, bilimsel çalışmalar Şırnak'ı Cudi Dağı'yla ve Nuh Tufanı'yla ele almakta. Nitekim bu yönde farklı bilimsel tespitler de mevcut. Cudi Dağı yukarı Mezopotamya'da Şırnak topraklarında Nuh Tufanı'nın son bulduğu, ki bunu popülist bir söylem olarak söylemiyorum, bilimsel dayanaklara dayanarak söylüyorum. Nuh Tufanı'nın son bulduğu, geminin oturduğu bir topraktan, dağdan bahsediyoruz. Cudi Dağı. Cudi Dağı esasında bu tufan hadisesi neticesinde etrafında bambaşka kültürel dokular da oluşturmuştur. Şırnak, Ermenilerin, Süryanilerin, Ezidilerin yıllarca hüküm sürdüğü ve halen de esasında Şırnak'ta bu inanç sistemlerinin varlığını koruduğu bir destinasyon. Değerli katılımcılar, bu özelliğinden dolayı Cudi günümüzde her ne kadar Nuh tufanıyla gündeme geliyor olsa da geçmişte tarihsel süreç içerisinde de ciddi şekilde ilgi görmüştür ve özellikle o dönemin seyyahları, coğrafyacıları, tarihçileri tarafından ziyaretler gerçekleşmiştir. Bu ziyaretleri gerçekleştiren önemli seyyahlardan biri 11. yüzyılda yaşamış, o dönem için çok önemli bir sufi ve bilgin olan Herevi. Esasında Herevi, Cudi Dağı'na gerçekleştirmiş olduğu seyahati tamamen Nuh tufanının izlerini arama amaçlı yaptığını söylüyor ve seyahatlerinde özellikle türbelere, medreselere, inanç sistemlerine, kiliselere ciddi şekilde önem veriyor. Ki Cudi Dağı'nı ziyaretini anlattığı eserinde Cudi Dağı'nda yaşlı bir adamın kendisine bir tahta parçası verdiğini ve bu tahta parçasının Nuh'un gemisinden kalma olduğunu da belirtiyor. Evet, seyyah demişken İbn Battuta'ya değinmemek olmaz. İbn Battuta Orta Çağ'ın en büyük seyyahı esasında. İbn Battuta'nın seyahatnamesi Evliya Çelebi seyahatnamesi kadar zamanı, kendi zamanı için çok değerli ve çok kıymetli bir eser konumunda. İbn Battuta da seyahatnamesinde Cudi Dağı'na gerçekleştirmiş olduğu ziyaretten detaylı bir şekilde bahsediyor ve bu ziyarette bizzat Nuh'un gemisinin izlerine ilişkin tespitler bulduğunu söylüyor. O dönemin teknolojisini düşündüğümüzde maalesef kendi dönemi için bu tür görseller olmasa da seyahatnamede ciddi şekilde buna yönelik metinlere yer veriyor. Kıymetli katılımcılar, zamanın en önemli seyyahlarından biri her ne kadar arkeolog olsa da İngiliz arkeolog Gertrude Bell. Gertrude Bell esasında 100'ü aşkın ülkeyi ve bu ülkelerin önemli bir kısmı, daha doğrusu destinasyonları, bu destinasyonların önemli bir kısmı da Mezopotamya coğrafyasında olan destinasyonlar ki Oxford Üniversitesi Gertrude Bell tarafından 1900'lü yılların başında, 1800 yılların sonunda çekilmiş fotoğrafları arşiv halinde de insanların hizmetine sunmuş durumda. Gertrude Bell, Cudi Dağı'na gerçekleştirmiş olduğu ziyarette tufanın son bulduğu yer olduğunu ve hatta bir adım öteye giderek Nuh'un gemisini kendi gözleriyle gördüğünü de belirtiyor. Ekranda gördüğünüz fotoğraflar Gertrude Bell tarafından 1900 yılların başlarında, 1908-1909 yıllarında çekilmiş fotoğraflar. Sağ altta birazdan değineceğim Sefine bölgesi. Yine sol tarafta Cudi Dağı önünde Gertrude Bell'in kendi fotoğrafı ve bu kapsamda sol üstte gördüğünüz rölyef, Asur krallarına ait bir rölyefin fotoğrafını ekranda görüyorsunuz. Bu gibi esasında rölyefler kralların farklı yaşam tarzlarını gösteren bu tür heykelleri Cudi Dağı etrafında ciddi şekilde görmekteyiz.
Kıymetli katılımcılar, bir diğer önemli ziyaret Friedrich Bender tarafından gerçekleştirilmiş ve Friedrich Bengel de Cudi Dağı'nı tamamen Nuh'un gemisinin izlerini aramak için ziyaret ettiğini bizzat kendi eserinde belirtmiştir. Ve bu ziyaret kapsamında esasında birçok farklı tahta parçaları ama çürümüş tahta parçaları gördüğünü ve bu tahta parçaları analiz edildiğinde yaklaşık 3000 yıllık bir geçmişe sahip olduğu birkaç farklı ülkede yapılmış analizlerle, bulgularla tespit edilmiştir. Bu ekranda yine 1953 yılında Bender tarafından Nuh'un gemisinin indiği noktaya ilişkin yapılan arkeolojik kazıların görüntüleri. Yine Stephen Compton, Cudi Dağı'na zamanında tarihte seyahat gerçekleştirmiş, ziyaret etmiş bir diğer araştırmacı, seyyah. Stephen Compton da Cudi Dağı'nı Nuh'un gemisinin izlerini aramak, Cudi Dağı'nın esaslı o kutsal özelliğini yaşamak için ziyaret ettiğini belirtmekte. Elbette bu ziyaretler genelde tarihçiler, seyyahlar, coğrafyacılar tarafından Nuh'un gemisinin izlerini arama amaçlı yapılmış olsa da birçok tarihçi, İbn Amid gibi, Ez-Zühri gibi farklı inanç sistemlerine ait birçok araştırmacı Cudi Dağı'nı zamanında ziyaret etmişler ve bu ziyaretin temel amacının Nuh'un gemisinin izlerini aramak olduğunu belirtmişler. Ve dünyayı dolaşan önemli bir seyyah Evliya Çelebi. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Şırnak bölgesine de detaylı bir şekilde yer vermekte. Buraya ekranda Nuh tufanı koymamızın temel sebebi Evliya Çelebi seyahatnamesinde Cudi Dağı'nı anlatırken ciddi sayıda Nuh tufanına atıfta bulunmuş olması, Nuh tufanıyla birlikte Aşure'ye atıfta bulunmuş olması, yani bölgeyi Evliya Çelebi de düşündüğümüz zaman Nuh tufanının izlerini aramak, geminin izlerini aramak amaçlı yaptığını söyleyebiliriz. Kıymetli konuklar, Cudi Dağı'na yapılan ziyaretlerin bir diğer önemli sebebi Semanin Köyü. Zamanının ismiyle Semanin, şimdiki resmi adıyla Yoğurtçular ama esasında tarih boyunca kullanılmış ismiyle Heştan Köyü. Semanin Köyü, Cudi bölgesi için, dağ için esasında çok önemli bir köy konumunda. Çünkü hem bilimsel kaynaklar hem de tarihi kaynaklar Semanin Köyü'nün esasında Nuh Tufanı'ndan sonra kurulan ilk yerleşim yeri olduğunu belirtmekte. Ve bu yerleşim yeri Cudi Dağı'nın kutsallığına, Nuh tufanının izlerine ciddi şekilde atıfta bulunmakta. Kıymetli konuklar, Semanin dediğimiz esasında az önceki panelde de dinlediniz. Fırat ve Dicle'de medeniyetlerin, ilk medeniyetlerin kurulmasının temel sebebi suyun bol olması, su kaynaklarının bol olması, bunun da yerleşik düzene geçişi kolaylaştırması. Zamanı için Semanin köyü de suyun en bol olduğu alanlardan biri konumunda ve bu da daha sonra Heştan ismiyle bu köy devam ediyor. Heştan dediğimizde esasında 80 köyü ve rivayete göre Nuh tufanından kurtulan 80 kişiyle kurulmuş bir köy olduğu için Heştan ismiyle de bölgede bilinen bir köy konumunda. <clears throat> Kıymetli misafirler, Cudi Dağı'na yapılan ziyaretlerin bir diğer önemli sebebi Sefine bölgesi. Sefine bölgesine her ne kadar hac ziyaretleri desek de esasında döneminin Müslümanları ve Hristiyanları için hac ziyareti kapsamında o dönem Tevrat'taki belirtilen ifadelere uygun bir şekilde her sene Temmuz ayının 13'ünde başlayıp 3 hafta boyunca süren Sefine Festivali düzenlenmekte. Ki bu festival 1980'li yılın başlarına kadar düzenli olarak her sene düzenlenmiş ve daha sonra düzenlenmesi sekteye uğramış. Geçen sene yine Şırnak'ta Sefine Festivali Cudi Dağı'nın zirvesinde yeniden başlamış durumda. Sefine Festivali'ne sadece Müslümanlar değil, esas da Süryaniler, Ermeniler, Keldaniler, inanç olarak Hristiyanlar, Museviler, Yahudiler, o dönemin çok farklı inanç sistemlerine inananlar, paganlar, Zerdüşler, birçok inanç sisteminden insanın katıldığı önemli bir etkinlik konumundaydı esasında Sefine Festivali. Ve bu festival yine Cudi Dağı'nı ziyaret kapsamında önemli bir sebep olarak gösterilmekte. Ekranda sol tarafta gördüğünüz resim 1910'lu yıllarda çekilmiş ve Sefine Festivali'ni gösteren bir resim esasında. Sağ tarafta da Sefine rotası var. Yani bu festivale çok farklı ülkelerden ve bölgelerden insanların katılması neticesinde belli bir rota oluşturulmuş ve bu rotalar kapsamında da farklı inanç sistemlerine ait birçok kültürel unsuru da ziyaret etmek mümkün gözüküyor.
Evet, kıymetli katılımcılar, tabii Cudi Dağı'nın Nuh tufanından kaynaklı bir kutsal anlamı olunca Cudi Dağı'na korunma amaçlı, korumadan kastımız esasında muska yapımı için taş parçaları, tahta parçaları almak için bizzat bu sebeple yapılmış seyahatlerde bulunmuştur. Tamamen insanların kendilerine küçük parçalar halinde bu parçaları muska haline getirerek o dönemki tabii ki inanca göre bunu kendilerini kötülüklerden koruduğuna inandıkları için Cudi Dağı bu sebeple de ziyaret edilmiştir. Evet, kıymetli misafirler, Lavke Garip dediğimiz hikaye, garip olan, yalnız olan, esasında bazı kaynaklara göre mitolojik bir efsane, bazı kaynaklara göre gerçek bir hikaye. Ancak mitolojik ya da gerçek esasında yaşamla mitolojinin bir önemli bir parçası olduğunu düşündüğümüzde anlatmanın da önemli olduğunu düşünüyorum. Genel kanıya göre İranlı bir gezgin, seyyah, sefinenin izlerini aramak için 7 yıl boyunca seyahat ediyor ve en sonunda Cudi Dağı'nda bu seyahati son buluyor. Yani seyahati neticesinde bu ziyareti Sefine bölgesinin Cudi Dağı'nda olduğuna kanaat getiriyor. Ancak yine rivayete göre hikaye odur ya, Cudi Dağı'nda şeytan kılığına bürünmüş yaşlı bir insanla karşılaştığını ve bu kişinin amacına ulaşmaması için senin en az bir 7 yıl daha dolanman gerekiyor dediğini belirtiyorlar. Tabi o zamana kadar 7 yıl boyunca yürüdüğü için takati kalmıyor ve orada Tanrı'ya yönelerek artık ben yoruldum, takatim de kalmadı, burada canımı al diyor ve bu hedefime de ulaşmış varsay diyor. Tanrı da tabii bu isteğini kabul ediyor ve rivayetlere göre, tarihi kaynaklara göre ekranda gördüğünüz mekan kendi vefat ettiği yer. Burasında kitaplarda garip olan, yalnız olan Lavke Garip ismiyle görebilirsiniz. Ve yine bu mekanda Cudi Dağı'nın halen günümüzde de esasında ziyaret edilme sebepleri arasında gösteriliyor. Evet, ekranda Cudi Dağı'nın farklı noktalarından örnekler görüyorsunuz. Ben sadece sol alt köşede gördüğünüz mihraba dikkat çekmek istiyorum. Tarihi kaynaklara göre Hazreti Nuh zamanında Cudi'de bizzat yapılmış olan caminin, esas o sefine dediğimiz bölgedeki caminin mihrabını gösteriyor. Bu mihrabı şu an Cizre'deki İsmail Ebul İz El Cezeri Müzesi'nde de sergileniyor, görebilirsiniz. Evet, değerli konuklar, şimdi tabii ki birçok ziyaretten, seyahatten bahsetmek mümkün. Ve konuşmamı İbn Haldun'un coğrafya kaderdir cümlesiyle açtım. Baktığımız zaman, düşündüğümüz zaman Mezopotamya esasında sadece bu ülke için değil, bu bölge için değil, bütün insanlık için, yani bu insanlık kavramını herkes farklı şekilde yorumlayabilir, geniş bir kavram. Önem arz etmekte. Sadece medeniyetin başladığı topraklar değil, insanların yeniden var olduğu ve dünyaya insanlığı yayan topraklardan bahsediyor. Şırnak da bu topraklardan biri. Bu ziyaretleri düşündüğümüzde iki temel başlık altında toplayabiliriz. Esasında Nuh'un gemisinin izlerini aramak amaçlı ve ibadet amaçlı ziyaretler gerçekleştirmiştir. Bu ibadet sadece Müslümanlarla ilgili ibadet değil. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Zamanın bütün inançları kendi inançlarını yaşamak için Cudi Dağı'na ziyaret gerçekleştirmişler. Ve esasında hem Nuh'un gemisinin izlerini aramak hem de ibadeti inanç başlığı altında birleştirdiğimiz zaman Cudi Dağı inanç turizmi için önemli bir potansiyel olarak önümüzde duruyor. Ve bu fuarda da turizmin çok farklı alanlarından katılımcılar mevcut, seyahat ajantaları, otelciler ve bu anlamda Cudi Dağı'nı da değerlendirmeleri gerektiğini, inanç turizmi için çok zengin, önemli bir kaynak oluşturduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve Cudi Dağı için başka bir yol mümkün diyoruz. Tüm dünya için başka bir yol mümkün. Ben müsaadenizle sözlerime Ahmet Arif'in bir dörtlüğüyle son vermek istiyorum. Ahmet Arif, beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır, Anadolu'yum ben, tanıyor musun diyor. Esasında Mezopotamya topraklarını da tanımak hepimizin görevi ve başka bir yol mümkün diyorum. Ben herkesin katılımı için şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.